Bohçacı geldi, bohçacı hanım. Bohçacı renkli renkli kumaşlar. Bohçacı.
Kazandık.
Bohçacı. Kumaş mı istediniz?
İstedik hanımefendi.
Kaç tane? <laughs> Kaç tane?
E, bo- aç bakalım ne bohçaların var görelim.
Açayım.
Şu ortada aç.
Yasaklı bohçalardan mı?
Yok yok değil. Bu organik bahçeden topladım. Ektim. Çamaşır makinesi ektim.
Açarsan bugün göreceğiz inşallah.
Onu açamaz.
Evet. Birazcık zordur.
Beni en çok etkileyen şeylerden biri, belki bunu bin defa söyledim.
Bohçacı.
Açılmıyor galiba.
Açtım açtım. Ha, bu ne?
Heh, aç bakalım görelim.
Bohçacı terlikler de güzelmiş.
Teşekkür.
Ama hani o sesi
Heh, işte açarsa bu akşam bakacağız.
yani.
Açtım. Alın size kumaş. İstiyorum, gel gel.